Hayırlı günleriniz olsun. Selamun aleyküm cümleten evimize, gönlümüze hoş geldiniz. Nasılsınız? Valla biz ilk kahvaltı yapacağız inşallah, Allah nasip ederse. Çocuklarım bugün rahatsız biraz. İkisi de okula gitmedi. Emine hasta. Doktora götürdüm getirdim. İki gün rapor verdi. Kayra da biraz kırgınım diyor. Bir günde buna rapor verdi. Biz de kahvaltı yapacağız şimdi. İnşallah Allah nasip ederse. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çaylarımızı katayım. Sobamızda demledik. Biraz da biber közledim şöyle. Acılı sos koydum biraz. Yazdan yaptığımız sostan. Bazen yiyorlar, bazen yemiyorlar. Şu peyniri de göstereyim diye açtım. Aslında videoyu kahvaltıda video açmayacağım. Zaten açmam öyle de. Ee, bu kahvaltılık peynirimizi göstereyim diye.
Aslında böyle getirsene masaya, siniye koy.
Niye mi koyayım? Bu peynirin başına neler geldi? Sormayın. Bu peyniri ben kendim yaptım. Süt aldıydım. Sütü pişirdim iyice lazım. Çok güzel piştiydi. Ondan sonra sütü ben unutmuşum. Yoğurt mayalamayı unutmuşum. Yoğurt çalma dedik ya, yoğurt may mayalamayı unutmuşum. Sabahla kahve verdim. Aha sütü unuttum ben dedim. Hemen mayalayayım, ıcık ısıtayım dedim. Isıtı öyle önce üstünün yağsını da aldım, tereyağısını. Maşallah çok güzel sütlere de. Tereyağısını aldım ayrı bir kaba. Bu sefer dedim yağsız yoğurt yapayım. Normal yoğurt yapayım dedim. Hele ki de almışsın. Yani ne bileyim Allah tarafından aldım işte. Ondan sonra ke kepçe içine soktuydum. Peynir o şeytti. Azıcık azıcık peynir olmuş. Baktım süt kesilmiş. Hemen içine böyle iki yemek kaşığı sirke. Ondan sonra biraz da tuz yaptım. Suyla karıştırdım. Hemen içine döktüm. Peynire çevirdim hemen. Şöyle kesme peynir oldu.
Bir ara alıyorduk ya anne.
Alsam buna hiç gücün gitmez ki.
Evet. Onu da kimden alıyorduk?
yetmiş seksen lira, doksan lira, yüz lira.
Ondan da pahalıdır.
He. Bir yönden de iyi oldu. Evde peynir de, <laughs> peynir de yoktu ama bir acıdım. Tüh tüh diyorum. Giriyorum çıkıyorum. Tüh niye unuttum? Tüh kafam kafam diyorum.
Bir daha öyle olursa peynir yap.
Şöyle peynir yaptım ben de. İçine sirkeyle tuz attım. Doğal.
İnanmayanlar da olur. Yeni aldın diye.
Yok oğlum, inanmaz olurlar mı? Bu kadar peyniri nereden alayım böyle peynir hem de? Ne kadar da peynir oldu.
Tuzunu da attım içine. Zaten tuzu da vardı. Şöyle ben size göstermek için yaptım. Sütünüz neyim kesilir neydirse mutlaka yapın. Pek güzel oluyor. Tadına doyamazsınız. Akşam da bir de makarna pişirdim.
Bir de ben keseyim anne.
Makarnanın içine kattım. Bir güzel olmuş. Kayra'ya ketçaplı makarna yaptım. Benim makarnaydı. Anne senin makarnan iyi olmuş ketçaplı diyor. Peynirli makarnan iyi olmuş diyor.
Anne bir de ben keseyim.
Al annem.
Bıçak.
Dediğim gibi bacılarım şöyle bir peynir oldu kalıp kalıp. Nasıl süzüverdim hemen acele becet peynir oldu. Acıdım ya, çok acıdığım için. Süt süzüğüm var. Süt süzüğünün içine süzüverdim. Altına da tencere koydum. Suyunu da israf etmedim. Öyle süzdüm hemen. Bir dakikada oldu zaten. Sabaha kadar süzülmüş. Böyle taş gibi peynir olmuş. Üstüne de bir ağırlık koydum. Böyle hiç suyu yok. Bir gram bile suyu yok. Bir iyi peynir olmuş işte. Nasıl ağır yemine bir tartsak. iki üç kilo gelir mi ki?
İlyenle mi yaptın?
Bunu hep yapma sütü işte.
Ha.
Çok ağır. Tabağım da ağır da. Yani peynirin kendi de ağır ama içinde bir gram bile suyu yok. Ağırlığını da koydum içine. Şöyle koyayım, kahvaltımızı biz yapalım. O zaman gün içinde neler yapacağız onları da çekelim Allah nasip ederse.
Dışarı e, yağmur yağmasaydı iyi bir kar yağdıydı. Oyun oynardık.
He, hastayım diyorsun, oyun oynamayı düşünüyorsun.
Karı özledim ya.
O zaman videomuzun devamında görüşelim. Peyniri göstermek için videoyu açtım. Peyniri de gördünüz. Sütünüz ekşir neydirse böyle kesilirse mutlaka yapın. Tamam Kayracığım, koy anneciğim. Ha, Kayra doğradı, alın size beyaz peynir. Sütten herhalde renginde böyle olması. Normalde pişirdim iyice ağzım. Sabah yoğurdu. Sütü mayalamak için baktığımda böyleydi. O tereyağı da getirseydik sütün yüzünü. Ben yerdim, pek severim süt yüzünü. Gideyim onu da getireyim o zaman. O zaman videonun devamında görüşelim. Ay bacılarım, bir soğuk bir soğuk böyle çat çat ayazı.
Ayakkabımı giy. Ayakkabım buz tutmuş ama.
Şşt.
Ne?
Çeki çeki.
Gel gel.
Nasıl kızıyor bari bakarken. Ne? Ne? Rahat uyudun mu? Ne mi kızım? Hı. Abo, abo. Aklı fikri oyunda bunun. Bu bugün sabaha kadar havladı. Niye havladı, neden havladı bilemedim. Sabaha kadar havladı.
Gel annem gel gel. Beni çok seviyor ya. Ben de onu çok seviyorum.
Bir de şöyle yapıyor, dişlerini sıkıyor şöyle.
Bak sen ona az bir şey kızın dişleri sıkıveriyor.
Hadi git.
Tamam gel. Gel.
Çok soğuk bir ayaz var bugün, bir başka bir ayaz. Hiç böyle ayaz olmadıydı. Allah Allah. Rabbim kimseyi soğukla imtihan etme.
Kapıyı açma çaki çıkar.
Ne annem?
Kapıyı açma çaki çıkar diyor.
Çıkmaz kız, açmıyorum ki.
Ay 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 annem. Anne.
Annem.
Heh.
Aşkım, ay yanıklar neyim ben şimdi?
Ee, üşüdüm, eve giriyorum. Böyle size bir dakika bir görüntü aldım dışarıdan.
Biz şimdi yolda kayacağız. <laughs> Hadi annem bak, tamam bir kere kay.
Sabah erkenden Emine okula gidiyor.
Bak hele nasıl sıkı sıkı tutuyor beni.
Gelir. Kapıyı aç hadi. Babamın su doldurmaya gidiyor. Hadi bin oğlum. Bin hadi bin bin.
Yine hadi.
Ben dönen diye binmedim.
Dönerim ben ya.
Kayra gel. Bin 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 bin. Evet bacılarım, biz suyumuzu doldurduk. Suyumuzu şuradan dolduruyor. Arıtma su var burada. Babam da şeye girdi, markete girdi. Gel Kayra biz de bakalım. Şöyle. Şurada market var. Ömer'e bardak almaya girdi. Ömer cam bardakları kırıyormuş. Bir de biz girelim, ne yapıyor babama bakalım. Sularımızı koyduk. Şuradan arayalım babamı. Bak sesi geliyor. Bu çocuk kırıyor ya diyor. Selamünaleyküm bacılarım. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Bereketli günlerimiz olsun inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi soracak olursanız hamdolsun biz iyiyik. Rabbim size de iyilik, sağlık, af, afiyet versin inşallah. Huzurumuzu hiçbir zaman Rabbim bozmasın. Kurban olduğum Allah'ım. Bozacak insanlardan, bozacak insanlardan da uzak tutsun. Hayırlı cumalarımız olsun. Bugün de cuma. İnşallah bu videoyu bugün cuma olduğu için bugün atabilirim.
Ee, şöyle komposto yapıyorum ben. Kuru elma, kuru kayısılardan yapıyorum. Şöyle iki dakika kaynatıp hemen altını kapatacağım. Çok güzel koyuyor, kokuyor. Ben bunu yaş e, kavanozlara da koydum şu siyah eriklerden. Ama bunu daha çok seviyorum. O yüzden sobaya koyacağım. Sobanın bir kenarında şey etsin, dursun birazcık. Demleni demleni orada. Daha sert. Rabiş niye tüpe koydun diyeceğiniz. Şimdi sobaya koyacağım. Hemen kaynamasını bekledim. Hemen koyacağım. Bir de şöyle fırına yemek sürdüm. Ee, kanat, domates, biber, mantar, bir de patates. Olmazsa olmazlarımızdan bizim paket, pakes. <laughs> Biliyorsunuz. Pakes diyor tabii ki biz. Ee, dün bir de şey aldım A yüz bir'den. Şöyle kahve aldım. Bu kahveden içenler var mı? Nasıl bir tadı var mı? Güzel mi bilmiyorum. Daha içmedik, açmadık. Menengiç kahvesi. Ben kahveyi de çok severim de. Bilmiyorum, bunu çok övdüler. Bir dene bakalım Rabiş, çok güzeldiler. Sütü içindeymiş bunun, sütlüymüş. Hiç içmedim. İçenler yorum yazarsa çok sevinirim. Kahveyle aram yoktu ama biraz biraz içeceğim herhalde artık. Beni de bilgilendirirseniz sevinirim. Menengiç kahvesi şurada dursun. İlk misafirimiz kim gelirse önce ona yapacağım. Şunun altını da şimdi kapatayım. Şöyle ağzını kapatayım önce. Sonra da altını kapatayım. Sobanın üstüne alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Videomuza başlayalım inşallah. Dur kız. Ha. Dur kız diyorum. Kapattım. Fırınımız çalışsın, yemeğimiz pişsin. Çocuklarım okuldan gelene kadar hazır olsun. Sabah kalkınca ilk işim evi temizle, temizleyince hemen yemeğimin hazır olması. Çok seviyorum öyle. Hazır yemek olduğu zaman iyi oluyor. İnşallah yaptığım zaman her gün yapıyorum bayağı sulu yemekleri. Fırın yemeklerini yaptığım zaman yapıyorum. Ha, buralar battı, temizlenecek hep. Şunları da şöyle şuraya çeviriverdim. Sofram ıslanmış. Çamaşır çıkmasın derken çıkarıyor işte böyle. Bunları da sileyim, yerleştireyim. Sofrayı yıkayayım. Çamaşırlarım var, biraz yıkanacak.
Bekle.
Evet bacılarım, çamaşır makinemizi şöyle çıkarttık.
Yıkama.
Eniştem uğraşıyor makineyle.
Evet. Suyu aldı.
Suyunu aldı, dur bakalım. Şöyle söktü. Bayağı tamirden anlıyor. Eniştem araba tamircisi. Songül bacımın kocası. Şuralarını söktü.
Şey tutuyorum anneciğim, hortumu tutuyorum.
Allah'ım inşallah yapılır ya Rabbim.
Böyle su. Çevir içeri burada.
Dur bakalım. Hiç döndürmüyor. Şu aşağıda gider deliği var diyordunuz.
Şu böyle.
Orayı da temizledik. Bir şey çıkmadı yani. Boş su çıktı sadece.
Dur bak.
İnşallah döner kuzum burada neredeyse hatim indireceğim kız. Nasıl dua ediyorum. <laughs> Vallahi. Nasıl büyük bir nimetmiş ya vallahi.
Kıymet bilinmiyor da.
Ne? Sahibken kıymeti bilinmiyormuş.
Oh. Anne.
Ölmüyor ama.
Acıyor. Kuş oradan oraya gidiyor.
Bunu hiç kıvra, bunu hiç kıvratmıyor. Bir kıvratsa
Oradan oraya gidiyor.
Dur şimdi bakacak ona bir suyu bir alsın bana da.
suyu alıyor.
Suyu böyle sürekli alıyor mu bu?
Böyle biraz su alıyordu. Ama bu pek aşırı derecede aldı.
Anne bu mu?
O zaman su kesmiyor.
Söz aldı.
Sonra da yürü.
Şöyle e, belki kömürü bitmiştir dedi eniştem, bir de kömürüne bakalım dedi. Ters çevirdik makineyi.
Kayra! Gel bakayım yanıma.
Ya niye ya? Ben tarla konuşuyorum ya.
Gel hele annem, gel hele.
La benim arabaya git.
Arabadan bir şey getir.
Benim sağ taraf kapı var ya.
Şöyle.
Onu açtığın zaman gözler var.
Kömürü varmış burada altında.
Orada sarı yıldız kadar da olacak.
Döndürdük.
Şöyle şu kadar.
Vallahi ben anlamıyorum. Siz de anlamazsınız herhalde.
Açık herhalde. Bir bak.
Kaç tane?
İki tane var.
Yine de bakalım bakalım hep beraber.
Biri düz, biri yıldız.
Tamam. Ya kim gelecek de ben arabaya?
Hep soruyordunuz.
Yıldız olanı al gel.
Rabiş ne ördün makineyi? Rabiş söktünüz mü? Rabiş baktınız mı? Şöyle. Eniştem sağ olsun tamirci biraz anlar herhalde. Biraz değil, araba tamircisi iyi anlar da.
Suyunu boşalttırdık. Hadi lan kızları bırak yürü. Beş dakikada al gel alçak.
Söktük. Şurayı da söktük. Buradan su gider yeriymiş bura.
Pis su.
Pis suyu alıyor.
Hadi lan. Çal.
Songül bacımdan süt pişiriyor bir yandan. Bacılarım anlayan baksın, bu kömürümüş. Ben de kömür ne ki diyorum, buymuş. Hani yazıyorsun da Rabiş kömürü bitmiş olabilir diye yazıyorsunuz ya.
Bitik o kömür de.
Bitmiş mi işte?
Tabii yeniyle bir kıyaslamak lazım da.
Eniştem diyor bitmiş bu diyor.
Arabanın dinaması gibiyse bitik.
Hmm.
Dur ben baksın.
Dur.
Her yanı paslanmış. Şeyde dura dura ne örecek nemin pasağın içinde. Nem değil ne kız, rutubet, nem. Bitiriyor makineyi.
Şimdi ben sana söylerim bitip bitmediğini. Kömürün. Aynen bitmiş kömürler.
Bitmiş mi?
Son demine gelmiş ki kömür.
Hmm. Bunu alabilir miyim?
Bu normalde şöyle uzun olur.
Değiştirdim.
Alabilirim. Piyasada vardı bunun kömürü de. Buralarda bulamam. Ancak Aksaray'a bakacağım. Baksana. Kömür bitik şu anda.
Onun için çalışmıyormuş.
Büyük bir ihtimal bundan olabilir.
Ay. İnceliyor. Bacımla ikimiz oturduk buraya, derin derin nefes alıyor.
Daha önce deseydin bunu Nevşehir'den gelirken ben kömürlerini alırdım bunu.
Ne bileyim ben işte.
İşte açıp bakmayınca ne bileceğim.
Daha kömür olduğunu da emin değilik ki. Evet bacılarım. Ha, hayırlı sabahlarınız olsun tekrardan. Biz bakkala geldik. Hatta ben gelmedim. Ben Kayra'yı bekliyorum. Evimizin ilerisinde bakkal var. Şöyle ara sokakta Kayra'yı bekliyorum. Geliyor o da. Ekmek almaya gitti. <coughs> Paşam benim. Şöyle videoyu da ona çevirdim. Geliyor, ekmek alıp geliyor. Ekmeğimizi alsın gelsin bakalım. Kahvaltı yapacağı Eminem. Siniyi bir hazırlayayım hoşuğum dedim. Tamam anne dedi. Ben çayı demledim. Sobayı yaktım. Çay demledim. Şöyle. Gel annem, gel annem, gel. İşte mutfağımız da bayağı berbat oldu. Ee, çamaşır makinesi söktü ya akşam Adem'in eniştemgil geldiydi. Eniştem şeyde çalışır. Avanos'ta çalışıyor. Nevşehir tarafında Avanos'ta. Cuma günleri geliyorlar. Her hafta değil de iki haftaya bir. Songül bacım diyordu. Bacı tamirci çağırmadan eniştem, eniştem bir baksın diye. Onu da akşam gördünüz işte, her yanını söktü. Herhalde e, kesin de kesin değil ama bu şeyinin e, ya bir şey aklına getirecek inşallah en kısa zamanda. Şeylerin, çamaşır makinelerin ya da bu, bu eşyaların kömürü olurmuş.
Kömürü
Kömürü de bitmiş olabilir diyor. E, beyninde de bir sorun olabilir diyor. Önce bir kömürünü alalım, kömürüne bakalım dedi. Şöyle küçük küçük ufak bir şeyler.
Şöyle video. Ha, şöyle açalım. Ha, Allah nasip ederse bakacak. İşte orada sökülü öylece duruyor. O dolabın bir tanesine bir sürü malzeme koyuyordum. Onlar hep çıkarttım. Onlar açıkta kaldı. Bakalım inşallah çalışırsa makinem yerinde duracak. Çalışmazsa makineyi çıkaracağım oradan. Zaten bozulsa ne yapacaksın ki? Yapacak hiçbir şey yok. Dediğim gibi çok büyük bulunmaz bir şeymiş. İnsanın eli, ayağı, her şeysi. Hani derler ya eskiden makinem varmış diye. Aslında eskide kalmadık ama eskiden de insanlar sağlammışmış. Ben geçen yine çamaşır yıkadım. Üç, üç kovaya yakın. İki gün kollarım sızladı. Üçüncü gün baktım yine çamaşır hep devam ediyor. Hani arkası ardı arkası kesilmiyor. Allah razı olsun. İki defadır Songül bacım götürüyor çamaşırları. Yasemin ablama da gönderirim de. Havalar çok soğuk. Onun da gidip gelmesi motorundan sıkıntılı oluyor. O yüzden ona gönderemiyorum. Bunların yakın yani çok uzak değil ama Songül'ün şarjlı motoru var. Ondan gidip geliyor. Evet bacılarım, şuradan videoma başlayayım. Sabah yedi buçuk. Hava aydınlıyor artık. Güzel bir de kar yağmış. Maşallah maşallah. E şöyle ne kızım? Hala da yağmaya devam ediyor azar azar. Annem. Ama bir ayrı soğuk var, böyle çat çat ayaz var. Kar çok sulu sulu. Böyle ayağım bastığım yerler eriyor hemen. Dondum vallahi. Hava aydınlıya dursun bakalım. Çoluk çocuk okula nasıl gidecek bir bakalım bir. Evet bacılarım, hemen eriyor yağan kar. Saat on buçuk oldu. Erimiş bile. Şöyle göstereyim, biz yine sağlık ocağına gidiyor. Emine hastalanmış, boğazım çok ağrıyor anne diyor. Ben de hastalığı ilerlemeden bir götüreyim ne diyecek dedim.
Boğazım ağrıyor.
Konuşamıyor bile, yutkunamıyorum diyor, konuşamıyorum diyor.
Şurası işte sağlık ocağımız, her zaman gösteriyor şöyle yaklaştıkça.
Sesim değişmiş ya.
Yo, sesin aynı. Benim de belim çok ağrıyor. Belimde bel fıtığı var.
Cüzdanım.
Cebimde. Bana da hap yazar mı yazmaz mı söyleyin bakalım. Hapı da bağımlı olmak istemiyorum. Ara ara yutuyorum. Her zaman yutmuyorum. Ağrırsa yutuyorum.
Kar gıcır gıcır diyor.